Ki müşriklerin yanına. Neml suresinde Allah'ın dediği gibi söyleyin. Kulil hamdulillahi ve selamun ala ibadihillezine istafa. Allahu hayrun emma yüşrikun. De ki hamd Allah'adır. Selam ise onun seçkin kullarınadır. Allah mı daha hayırlıdır yoksa onların Allah'a şirk koştukları mı daha hayırlıdır? Sorun onlara. Sizin sıkıştığınızda şu yalvardığınız kabirler, hastalandığınızda şifa umduğunuz türbeler, hayatınızla ilgili bir çekişme yaşadığınızda başvurduğunuz kanunlar, bu kanunları yapan sahte ilahlar, bunlar mı daha hayırlıdır? Yoksa bunların hepsini elinde bulunduran Allah mı daha hayırlıdır? Biraz tereddüt ederlerse, biraz dururlarsa, biraz düşünürlerse siz de Allah Azze ve Celle'nin söylediğini söyleyin. Emmen halakas semavati vel ard. Yeri göğü yaratan kimdir? Ve enzele lekum mines semai ma'en. Size gökyüzünden suyu indiren kimdir? Ve enbetna bihi hadaiqa zate behçe. O baktığınız zaman gözlerinizi alan güzel güzel bahçeleri bitiren biziz. Ma kana lekum en tunbitu şeceraha. Siz onun ağaçlarını yerden bitiremezdiniz. E ilahum Allah. Bunu Allah'la beraber yapan başka ilahlar mı vardır? Belhum kavmun ya'dilun. Onlar Allah'a şirk koşuyorlar. Emmen cealel arda karara. Yeryüzünüzü ayağınızın altında bir karar yeri kılan kimdir? Ve ceale hilalaha enhara. O yolların arasından nehirler akıtan, su ihtiyacınızı karşılayan Allah kimdir? Ve ceale leha ravasiye. Kazık gibi dağları oraya çakan, o dağların dünyanın dengesini sağlayan Allah kimdir? Allah soruyor. E ilahum Allah. Allah'la beraber başka ilahlar mı vardır? A partisi, B partisi, C partisi mi bunları yapıyor? Hadi gelin itiraf edin. Bu dağları diken falanca parti midir? Bunları yapan falanca adam mıdır? Susuz kaldığınızda, nehir istediğinizde bunlardan mı istiyorsunuz? Bel ekseruhum la ya'lemun. Onların çoğu bilmiyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Emmen yucibul muttarra iza da'ah ve yekşifus su. Darda kalan dua ettiğinde duasına icabet eden, onun sıkıntısını gideren kimdir? Emmen yucibul muttarra iza da'ahu ve yekşifus su. Sizi yeryüzünde peşi sıra kabile kabile getiren kimdir? E ilahum Allah. Senin babanı öldüren, ondan sonra onu getiren, dua ettiğinde sıkıntını gideren Allah'tan başka başka ilahlar mı vardır? Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar da az düşünüp öğüt alıyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Emme yehdikum fi zulumatil berri vel bahr. Karada ve denizde karanlıkta kaldığınızda güneşle yolunuzu aydınlatıp size yol gösteren, yıldızlarla, aylarla yolunuzu aydınlatıp size yol gösteren kimdir?
وَمَنْ يُرْسِلِ الرُّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ. Yağmur yağmadan önce müjdeleyici olarak rüzgarları gönderen kimdir? E ilahum ma'allah. Allah'la beraber başka ilahlar mıdır? Tarlanızı ektiğinizde mahsulü almadan önce yağmur beklerken rüzgarı gördüğünüzde Allah'a hamdolsun reis bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun MHP, CHP bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun Abdülkadir Geylani bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Böyle demiyorsunuz. E ilahum ma'allah. Allah'la beraber bunu yapan başka Allahlar mı vardır? Teâlâ amma yüşrikûn. Allah onların şirk koştuklarından ne kadar yücedir. Emme yebde'ul halka summe yu'idu. Yaratırken ilk yaratan kimdir? Ondan sonra tekrardan geri döndüren kimdir? Allah Azze ve Celle soruyor. وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Yerden ve gökten sizi rızıklandıran kimdir? E ilahum Allah. Allah'la beraber başka ilahlar mıdır diyor Allah Azze ve Celle. Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Doğru söylüyorsanız o zaman kanıtınızı getireceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. Dua ettiğinizde Allah'a değil de başkasına dua ediyorsanız, sizin hayatınıza Allah değil de partiler, parlamentolar, imparatorlar, krallar sizin hayatınıza kanunlar yapıyorlarsa, o zaman onların uluhiyetine dair kanıt getireceksiniz, kanıt. Diyeceksiniz ki bunlar yağmur yağdırıyorlar, yerden hazine çıkarıyorlar, bunlar dua ettiğimizde ihtiyacımızı gideriyorlar, kıtaları hareket ettiriyorlar, ayı, yıldızı, güneşi gökyüzüne musakhar kılıp bize yolumuzu gösteriyorlar. Biz bundan dolayı bunlara dua ediyoruz. Biz bundan dolayı bunlardan kanun bekliyoruz. Delil getireceksiniz, delil. Eğer delil getirmiyorsanız diyor Allah Azze ve Celle, o zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olacaksınız. Şimdi oldu mu kardeşlerim? وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ وَسَلَامٌ عَلَى عِبَادِهِ الَّذ۪ينَ اصْطَفَى. De ki hamd Allah'adır ve salat onun seçkin kullarınadır. Allahu hayrun emma yüşrikun. Allah mı daha hayırlıdır? Yoksa onların Allah'a ortak koştukları mı daha hayırlıdır? Cevap bellidir. Elbette ki Allah onların ortak koştuklarından daha hayırlıdır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in neresinde olursa olsun uluhiyetini, otoritesini, hakimiyetini anlatıyorsa Allah mutlaka insanlara bunun gerekçelerini de anlatmıştır. Hiçbir yerde insanlara Allah hakimdir, Allah mutlak otoritedir, bitti dememiştir. Bunu, bunu, bunu yapan kimse insanların hayatlarına kanun yapacak olan Allah da odur. Ancak onun yaptığı kanunlarla insanların hayatı selamete erer. Bunu da Allah Azze ve Celle mutlaka söylemiştir. Bugünün muvahhidlerinin de bugünün müşriklerine aynı şeyleri hatırlatmaları gerekir. Bunları yapan kim? Bunları yapan Allah. O zaman niye türbeye gidiyorsun? O zaman niye gidiyorsun? Partilere oy veriyorsun? Ben işte bize kanun yapsın diye yönetici seçiyorum. Yönetici seçmene gerek yok ki, yönetici seçilmiş zaten. Yönetici Allah. Allah kendini yönetici olaraktan atamış.
Sen bir tane yönetici seçiyorsun, oy veriyorsun, falanca adam benim yöneticimdir diyorsun. Birileri onu devirmek için sokaklara çıktığı zaman darbe yaptılar diyorsun. Bunlar vatan hainidir diyorsun. Vatan elden gidiyordu diyorsun, sokaklara dökülüyorsun, savaşıyorsun. E sen de Allah'ın hakkına darbe yapıyorsun. Beşer yönetime geldiği zaman biri yönetimi ondan aldığında bunun adı darbe oluyor, bunun adı hainlik oluyor ki doğrudur. Yani bir İslam devleti olsa, bir yönetici başımızda olsa, biri ondan yöneticiliği almaya kalksa bu darbedir, hainliktir, doğrudur. Peki sen beşerin elindeki yöneticiliği alırken bunun hainlik olduğunu aklediyorsun. Niye akletmiyorsun senin yöneticilerin yüzyıllardır Allah'ın yetkisine, Allah'ın otoritesine darbe yapıp biz yöneticiyiz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demişler. Biraz da bunun için konuş. Biraz da bunun için bağır. Biraz da bunun için slogan at. Biraz da bunun için yaşa. Yani senin etten, kandan olan, senin gibi olan, kızdığında zulmeden, sevindiğinde haddi aşan yöneticinin hakkına biri elini uzattığı zaman bunun yanlış bir şey olduğunu aklediyorsun. Bunu biliyorsun ve bunun için tepki de ortaya koyuyorsun. Peki alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkı olan yöneticilik ne olacak? Biz buna kızdığımızda, bunun için öfkelendiğimizde bize niye kızıyorsun? Biz bunun için öfkelendiğimizde, bunun için kızdığımızda niye bize ileri geri konuşuyorsun? Bunlar vatan hainidir diyorsun. Bunlar ülkenin birliğini, dirliğini bozuyorlar diyorsun. Değil kardeşim, değil. Bizim A partisiyle, B partisiyle, C partisiyle işimiz yok. Bizim A şahsıyla, B şahsıyla, C şahsıyla işimiz yok. Allah kıyamet gününde herkesin arasında hükmedecek. Peki bizim meselemiz nedir o zaman? Niye bu kadar konuşuyoruz? Niye bu kadar bağırıyoruz? Niye bu kadar mücadele ediyoruz? Nedir bizim derdimiz, ne? Bizim derdimiz şudur. Sen nasıl ilahının yönetim hakkına karşı çıkıldığında sokaklara dökülüp, bağırıp, çağırıp mücadele veriyorsun ya. Bunun senin meşru hakkın olduğuna inanıyorsun ya. Biz de ilahımız olan ve bütün insanların ilahı olan Allah'ın yönetim hakkını gasp etmeye kalkan gasıp, hadsiz olan insanlara karşı mücadele veriyoruz. Bu da bizim hakkımızdır.